Survivor'da yeni haftanın ilk erkek dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Survivor'da ortalık iyice karıştı. Bakın Yiğit Poyraz dönecek mi? Son noktayı Acun Ilıcalı koydu. Bu haftanın ilk erkek dokunulmazlığı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Yiğit Poyraz oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etti mi? Yoksa daha Survivor'da mı kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Yiğit Poyraz'ın gidişi bayağı bir olaylı olduğu için bununla ilgili bir acil durum toplantısı bile yapıldı. Fakat toplantıda geri dönmemesinin daha iyi olacağı kararlaştırılmıştı. Ama şu an sosyal medyadan o kadar büyük bir baskı var ki Yiğit Poyraz'ın geri dönüp dönmeyeceği ile ilgili yeni toplantılar olmaya başladı. Arkadaşım sen de Survivor'da Yiğit Poyraz'ı tekrardan görmek istiyorsan yorumlarda onu ne kadar görmek istediğini ve neden bu kadar haksızlığa uğramasına rağmen gönderilmesine göz yumulduğu ile ilgili yorumlar yapabilirsin. Çevrendekilere bu videoyu paylaşabilirsin. Mümkün olduğunca fazla yorum yaparak tepkimizi gösterelim. Abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yiğit Poyraz elendiği için kimsenin beklemediği bir eleme oldu ve yarışmacılara bayağı bir korku saldı. Çünkü düelloda yapılabilecek ufak bir gaflet bile Survivor hayatını bitirebiliyor. Ve bundan korunmanın tek bir yolu var. O da dokunulmazlık oyununu kazanmak. Bu yüzden yarışmacılar dokunulmazlık kazanmak için ellerinden gelenin bile fazlasını yaptılar. Bildiğimiz gibi maalesef ki kırmızı takımda bayağı bir çatırdamalar var. Mavi takımın içerisinde kavga olsa da kırmızı takımın kadınları asla oyun oynamıyor. Bilerek kaybediyorlar. Ve bu yüzden zaten doğru düzgün hiç oyun kazanamamaya başladılar. Erkekler kırmızıların kazanır, kadınları kaybeder ve best of'ta erkekler sayesinde oyun kazanılır. Ama erkekler bir sayı bile verirse oyunu kaybediyorlar. Ve maalesef ki bu yüzden bu haftanın ilk dokunulmazlığını tekrardan mavilerin kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım bu benim düşüncem. Sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence kim kazanacak? Nedeniyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.